Şey yaparız. Bu kadar yeterli zaten.
Biraz daha getiriyoruz. Olmazsa bir sıra daha yaparız.
Pratik, kullanışlı, sağlıklı.
O da ağzımda geçiyor.
Bildiğiniz gibi ülke çapında korona ile mücadele devam ediyor. İlimizde de bu konuda gayretli çalışmalarımız Sayın Valimiz ve Sayın Belediye Başkanlığımızın önderliğinde sürmekte başarılı bir şekilde. Yine bu çalışmalarda en fazla virüse maruz kalan dolmuşçu esnafımız bulunuyor. Çünkü yığınla insanlar dolmuşlarla taşıyorlar. O nedenle taşımacı arkadaşlara burada şu anda yaklaşık 6.000 civarında siperlik vermek üzere toplanmış bulunuyoruz. Ve bu siperlikler koruyucu özelliği olan, malum herkes tarafından kullanılmakta. Biraz daha rahat yolcu taşıma noktasında onlara bir armağanımız olsun düşüncesiyle böyle bir uygulama yaptık. Başkanlarımız da sağ olsunlar burada ilgiyle karşıladılar, geldiler. Şimdi bunların dağıtımını yapacağız. Bu siperliklerin en özelliği bizim kendi şirketimiz tarafından üretilmiş olmasıdır.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımıza, esnafımıza hazırlanan bu siperlikler için çok teşekkür ediyoruz. Siperlikler aldığımız bilgiye göre Ordu Büyükşehir'in kendi atölyelerinde imal edilmiş. Ordu bölgesindeki tüm ticari çalışan şoför esnaflarına dağıtılacak.
Büyükşehir Belediye'mize teşekkür ediyoruz. Burada önemli olan insan sağlığı. Haliyle bizim arabalarımıza risk grubunda çalışan arkadaşlarımız bizim arabalarda oluyor. Dolayısıyla bu düşünceden dolayı önleyici tedbirlerle alakalı Büyükşehir Belediye'mize teşekkür ediyoruz.